Devşirme sistemi Osmanlı İmparatorluğu'nda on dördüncü yüzyıldan itibaren Balkanlardaki Hristiyan ailelerin on iki on dört yaş arası olan çocuklarının toplanmasıyla uygulanan bir sistemdi. Ancak bazı çocukların devşirilmesi uygun görülmezdi. İşte o çocuklar. Uzun veya kısa boylular, ahmak veya fitneci olarak değerlendirilirlerdi. Öksüz ve yetimler, terbiyesiz ve açgözlü olarak görülürlerdi. Çobanların çocukları, dağda büyüdükleri için edepten uzak ve terbiye almamış olarak görülürlerdi. Bir dönem İstanbul'da yaşamış çocuklar, İstanbul'da çok deneyim elde ettikleri için utanma duygularını kaybettikleri düşünülürdü. Köy kethudaları, köy halkının rezil kişileri olarak görülürlerdi. Onların evladı dahi rezil olurdu. Bu yüzden uygun bir devşirme adayı olarak görülmezlerdi. Evliler, ailevi sorumlulukları nedeniyle padişaha mutlak sadakat gösteremeyecekleri düşünülürdü. Tek çocuklar, ailenin tarladaki işlerine yardım etmeleri gerektiğinden tek çocuklar alınmazdı. Türkçe konuşanlar ve sünnetliler, zaten Müslüman oldukları için hukuken devşirilmeleri mümkün değildi. Zanaatkarların oğulları, askeri seferlerde kazanacakları para için kendilerini belaya atmayacakları düşünülürdü. Zanaatlarından elde ettikleri karlarına güvenirlerdi. Bu yüzden onlardan da devşirme olamazdı. Macarlar ve Hırvatlar, Müslüman olmaya yanaşmaz ve firar etme eğiliminde oldukları düşünülürdü. Anadolu'daki Hristiyanlar, Türklerle iç içe yaşadıkları için Müslüman çıkma ihtimalleri yüksek görülürdü. Müslümanlar devşirme olamayacağı için buralardan devşirme tercih edilmezdi.